Şimdi arkadaşlar parabolle doğrunun üç tane durum var. bir. Parabol doğruyu keser. iki. Teğettir. üç. Arkadaşlar kesmez. Burada ortak çözüm deltasını kontrol edeceksiniz. Şimdi <clears throat> ilk sorumuz arkadaşlar birinci sorumuz olsun. Birinci sorumuz <clears throat> parabol doğruya teğettir. Burada x kare eksi beş x artı m artı bir. Burası da y eşittir x eksi iki. Bakın arkadaşlar, önce bunları birbirine <clears throat> eşitliyorum. Hepsini bir tarafa topluyorum. Ortak çözümün deltasının sıfır olduğunu söylüyorum. Deltası b kare eksi dört a c. Şimdi arkadaşlar bunları sadeleştireyim. Bu durumda m sayısı altı yapar. Yani Edirne şıkkı olduğunu görmüş olduk. Ne yaptık? İki fonksiyonu birbirine eşitledim. Hepsini bir tarafa topladım. Ortak çözümün deltasını sıfıra eşitledim. Deltayı kullandım ve m'nin altı olduğunu buldum. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim gençler. <clears throat> Parabol doğruyu iki nokta kesiyorsa, bakın arkadaşlar bu x kare eksi üç x artı m eksi iki. Bu da y eşittir x eksi iki. Şimdi gene bunları <clears throat> birbirine eşitliyorum. Hepsini bir tarafa çekiyorum. Değil mi? Ne yaptım bakın. Ee, x eksi m'ydi şurası. Bir saniye düzelteyim. Evet. Bu ortak çözüm deltasının arkadaşlar büyük sıfır olduğunu kullanacağız. B kare eksi dört A C. dört ile sadeleştirdim. İşlemi yaptığım zaman arkadaşlar m sayısının üçten küçük olduğunu gördüm. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Ne dedik? Parabol doğruyu iki noktada kesiyorsa ortak çözümü alıyorsunuz. Hepsini bir tarafa geçiriyorsunuz. Ortak çözümün deltası büyük sıfır olacak diyeceksin. Deltayı kullandık ve m'nin üçten küçük olduğunu görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sayfamıza ilerleyelim. Bir sonraki sayfamızda bunların kesim noktalarını kullandığımız sorular gelecek. Evet. Şimdi arkadaşlar parabolle doğrunun kesim noktası nasıl bulursun? Gene bunları birbirine eşitleyerek bulursun ortak çözümlerini. Hepsini bir tarafa çektin. Buradan arkadaşlar köklerimizi bulduk.
Buradan x bir ve x üçtür. Arkadaşlar x'leri bulduk. Peki ne yaparsın? Bak parabol bu, doğru bu. Doğrumuz y eşittir x artı bir. Daha sonra şunu diyeceksin. Şimdi bu birden ve üçten geçtiğine göre bak. Burada bir yazarsan ne olur burası? iki. üç yazarsan ne olur burası? Bak dört. Demek ki bir, iki, üç, dört geçecek. Hangisi gençler? bir, iki, üç, dört Bursa şıkkımdır. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar bir başka sorumuza. Üçüncü sorumuz gayet güzel bir soruya benziyor. Önce beraber <clears throat> yorum yapalım. Parabol doğrunun kesim noktaları A B'dir. A B'nin orta noktasının apsisi ikiymiş. Bakın arkadaşlar. Parabolümüzü çizdim. Doğrumu çizdim. Parabolün x kare artı mx artı üç olduğunu biliyorum. Doğrunun da x eksi iki olduğunu biliyorum. E bana diyor ki şu ortak çözümü bul. Şu ortak çözümün şu orta noktasının apsisi ikiymiş diyor bakın. Değil mi? Burası nedir? X bir artı x iki bölü ikidir. Apsisi iki demek şurası iki demektir değil mi gençler? Yani şimdi önce ortak çözümü arkadaşlar yazıyorum. Hepsini bir tarafa geçiriyorum. Bunu arkadaşlar düzenledim. Ve bu sayede bunun kökler toplamına ulaşmış oldum. Kökler toplamı neydi bu arada? Eksi b bölü a'ydı. Yani b'si a'sı. Şimdi ne olmasını istiyorum arkadaşlar buradan? Şu ifadenin x bir artı x iki bölü ikinin iki olmasını istiyorum. Yani kökler toplamı ne olması gerekiyormuş buradan? dört. E bakın arkadaşlar, ben burada kökler toplamının eksi m artı bir olduğunu buldum. Bu durumda m'si eksi üç elde edilir. Tekrar ediyorum arkadaşlar ne yaptığımı. Parabolümü çizdim. Doğrumu çizdim. Kestiği noktaları x bir, y bir, x iki, y iki diye gösterdim. Daha sonra bunun orta noktasının şu x bir artı x iki virgül iki bölü y'ler olacak aynı şekilde. Bunu buldum. Ve bana ne vermiş? iki olduğunu vermiş. Bu iki ise kökler toplamı nedir? dörttür. Ben ne yaptım? Parabolle doğru birbirine eşledim. Ortak çözümünü buldum. Kökler toplamının eksi b bölü a'dan dörde eşledim. Ve m sayısının eksi üç olduğunu elde ettim. Yani C şıkkım arkadaşlar benim doğru cevabımdır diyorum. Şimdi gençler bir sonraki adımımıza geçelim. Bir sonraki adımımız parabolle doğrunun en yakın koordinatı.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bu işi on ikinci sınıftayken türevde de göreceksiniz. Şimdi ilk önce biz on birinci sınıftayken nasıl yapıldığını bir anlatalım. Daha sonra türev metodunda hem on ikide fayda olması için göstermiş olalım. Elimizde bir parabolümüz var. Arkadaşlar bir de şöyle bir doğrumuz var. Diyor ki bana y eşittir iki x eksi dört parabolüne en yakını. Şimdi arkadaşlar en yakın dediği zaman ne alacaksın? Bir paralel teğet alacaksın. Paralel teğet ne olur? iki x artı n gibi bir sayı olur. Değil mi? Çünkü paralelse doğrunun enini hatırlarsınız. Bunların eğimleri aynı olmak zorundaydı. Şimdi ben ne dedim az önce? Parabolle doğru birbirine teğetse ortak çözüm deltasının sıfır olduğunu göreceğim. Değil mi? Bakın arkadaşlar bunları birbirine eşitliyorum. Hepsini bir tarafa topluyorum. Ortak çözümün deltası sıfır fakat sen gene onuncu sınıftayken bunun köklerini bulurken şöyle diyorum. Eğer burada delta sıfır ise x bir x ikiye eşittir. O yüzden eksi b bölü iki a'dır. Hocam diye hatırlaman gerekiyor. Nedir bu eksi b bölü iki a? dört bölü ikiden ikidir. Demek ki benim buradaki şu koordinatım ikiymiş. Bana ne lazım? Ordinat lazım. Nasıl bulurum? Parabolün üstünde yazarım. Bak şimdi f iki diyorum. dört eksi dört artı sekizden sekiz yapar diyorum. Yani C şıkkını elde etmiş olurum arkadaşlar. Ne yaptım? Bir daha toparlıyorum. Parabol çizdim. Bir tane doğru çizdim. En yakın dediği zaman paralel teğetini alacaksın. Paralel dediği için eğimler eşit olacağı için şu katsayıların aynı olması lazım. Doğrunun öğretini hatırlarsınız. N'ler farklı. Ben ne yaptım? Bu parabolle bu denklemin ortak çözümünü buldum. Ortak çözüm deltası sıfır olacağından dolayı x bir x iki eşit, o da eksi b bölü iki a'dır. Yani nedir? ikidir. Bu kökün iki olduğunu buldum mu? Buldum. Bak burada yerine yazdım. Yerine yazınca sekiz olduğunu elde etmiş oldum. Şimdi arkadaşlar bunu e, bir de on ikinci sınıflarla türev metodu gösterelim. Diyeceksiniz ki hocam türev kalktı. Sınavda çıkmayacak ama bugün kalkmış olur. Yarın işinize lazım olur. Sonuçta üniversitedeyken de lazım olabilir. Şimdi nasıl yapacağımızı görelim. Parabol paralel teğeti şu. Y eşittir iki x eksi sekiz. Bu da y eşittir iki x artı n. Şimdi bu da x kare eksi altı x artı ondur. Şimdi ne yapacağız? Şunu diyeceksiniz. Bakın herhangi bir noktadaki teğet arkadaşlar aynı zamanda o noktadaki türevdir. Türev aynı zamanda o noktadaki eğimdir. Geometrik olarak gösterim budur. Ben bu fonksiyonun türevini alırsam <clears throat> iki x eksi altı diye ne yapacağım? Eğimine eşitleyeceğim. Biliyorsunuz eğim x'in katsayısıdır.
iki x buradan nedir? sekiz, x eşittir dört. Zaten bütün numara bunu bulmaktan geçiyor. Senden ne istiyor? En yakın noktasının ordinatını. Ne yapacaksın? Şurada yerine yazacaksın. F dört diyorsun. on altı eksi yirmi dört artı on. O da ikidir. Peki hocam ben buradan yapmazsam e, az önce öğrettiğimiz metotla yaparsın. Ne dersin? X kare eksi altı x artı onu iki x artı n'e eşitlersin. X kare eksi sekiz x artı on eksi n eşittir sıfır yapar. E bu ortak çözümün ne demiştik arkadaşlar? Delta sıfırdır. Ve bir de x bir x iki eşittir. O da eksi b bölü iki a'dır. Bak şimdi a'sı bir, b'si eksi sekiz, eksi b bölü iki a'dan dört. Ha bak gördün mü? Aynı şeyi buldum bak. Anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra gene fonksiyonu yerine yazıyorsun. Bu da bir başka yolumuz idi. Şimdi arkadaşlar buradan dördüncü sorumu yapmak istiyorum. Dördüncü sorum bana şunu söylüyor. Parabolle doğru dik olduğuna göre teğetin denklemi nedir diyor. Şimdi elimizde şöyle bir parabol olsun. Şu teğeti, şu da dik olan teğeti. Dik olan doğru neymiş? X artı üç y artı birmiş. Peki bu doğrunun eğimi nedir? Eksi a bölü b. Değil mi? A'sı bir, b'si eksi üç, eksi bir bölü üç. Diyeceksin ki parabolle doğru birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi birdi. O yüzden hocam bu şöyle yazıverelim. M bir çarpı M iki eksi bir ise şuradan geçen dik teğetin eğimi ne olur bu durumda? M ikisi üç yapar. E demek ki eğimi üç yapan üç x artı n gibi bir denklem olması lazım. Değil mi? E peki arkadaşlar bu neydi? Eksi iki x kare eksi x artı iki idi. Bunları birbirine eşitliyorum. Eşitledim. Hepsini karşıya attım. Ortak çözümün deltası sıfır, yani x bir x ikiye eşit. O da eksi b bölü iki a'dan eksi bir. Bak şu nokta eksi birmiş. Eksi biri ben üstüne yazdım. F eksi bir. O da ne yaptı arkadaşlar? bir yaptı. E benden denklem istiyor. E ben bu denklemi nasıl bulurum? Bu denklemi de direkt noktayı üstüne yazarım artık. Değil mi? Bu nokta oradan geçtiğine göre bir eşittir eksi üç artı n. N buradan ne yaptı? dört. Yani arkadaşlar üç x artı dört yaptı. Topluyorum bir kere daha konuyu. Şimdi bana dedi ki parabol doğruya dik teğeti nedir dedi. Şimdi ben şunu biliyorum. Parabolüm, doğrum, dik teğetim. Dik teğetimin denklemi x artı üçe artı bir. Bu doğrunun eğimine eksi bir bölü üç. Dik doğrunun eğimine üç. Ben ne biliyorum? Bu ifade üç x artı n olduğunu biliyorum artık. Değil mi? Çünkü bu değişmez.
Daha sonra bu parabolü bu doğru birbirine eşlerim. Eşledikten sonra ortak çözüm deltasının sıfır olacağını bir önceki metotlarda göstermiştik. X bir x ikiye eşit eksi b bölü iki a'ydı. Eksi b bölü iki a'dan eksi bir. Bak eksi bir burası mı? Burası. Aynı zamanda bu eksi biri fonksiyon üstüne yazdım mı? Yazdım. bir buldum mu? Buldum. En son hamleyi ne yapacağım? Bu noktayı bu doğrunun parabolün üstüne, doğrunun üstüne yazacağım. Doğrunun üstüne yazdım. N'in dört olduğunu elde ettim. İşte dedim ki denklemim artık üç x artı dört denklemidir. Bu da güzel bir sorumuzdu arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada en büyük, en çok, en az e, nedir denklemleriyle ilgili bir sorumuz. Şimdi çevresi otuz altı olan dikdörtgen şeklinde bahçenin alanı en çok kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada burası x, burası on sekiz eksi x olur. Değil mi? Çevresinin otuz altı yapması için. Şimdi bana diyor ki alan en çok kaçtır? Sevgili arkadaşlar alan neydi? Dik kenarların çarpımıydı. X çarpı on sekiz eksi x. Şimdi düzenlersek eksi x kare artı on sekiz x. E biz başlarken ne dedik? En büyük en küçük tepe noktasının R K'sını kullanacağız. Bakın R'si eksi b bölü iki a. dokuzdur. Şimdi R'sinin dokuz olduğunu bulduk mu? İster burada yaz, istersen şurada yaz. Ne olduğunu göreceksin. Bak eşit çıktı. Zaten arkadaşlar bir dikdörtgenin alanı en çok olması için kare olması lazım. Maksimum problemlerinde var bu. Alanı kaç olurmuş? seksen bir olurmuş. Konu faslını arkadaşlar şu an bitirdik. Bununla ilgili beraber biraz daha soru çözelim. Şimdi e, tek tek arkadaşlar güzel gördüğümüz sorulardan beraber yapalım. Örneğin arkadaşlar yapmadığımız bir soru on beşinci soru. Şimdi parametrelerin e, denklemlerin belirttiği simetri ekseni nedir diyor. Bak şimdi parametre nedir? Parametre şudur. Burada bir değişken atacak sana. Sen de bu atıldığı değişkeni çekip fonksiyonu yerine yazacaksın. Aslında şunu demek istiyor. Sen burada t'lere değer verdikçe bir nokta oluşuyor mu? Noktaları birleştir, al sana bir parabol ya da doğru veya hangi denklem çıkarsın. Şimdi ben ne yapacağım burada? X artı bir bölü altının t olduğunu biliyorum değil mi? Bak. Ben y eşittir t kare artı ikide t yerine x artı birin karesi bölü otuz altı artı iki yazabilir miyim? Yazarım değil mi? Yazdım. Peki simetri ekseni neydi arkadaşlar? Neydi? Simetri ekseni parabolün tepe noktasıydı. Değil mi? Yani bir bölü otuz altı çarpı x artı birin karesi artı iki. Ben size arkadaşlar ilk başta hemen şunu demiştim, hatırlarsınız. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k demiştik. Değil mi? E bak buradan r'si kaç oluyor bunun? E bir. Hangisinin r'si bir bunun? Arkadaşlar e, r'si buradan eksi bir.
R'sinin eksi bir olduğu arkadaşlar Denizli şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. Tekrar ediyorum ne yaptığımı. Buradan x'i çektim. Y eşit t kare artı iki fonksiyonunu da buraya yerine yazdım. Karşıma şöyle bir denklem çıktı. <clears throat> Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k tepe noktası bilinen denklem idi. R'sinin buradan arkadaşlar eksi bir olduğunu, r eşittir eksi bir yapan da x artı bir eşittir sıfır olduğunu görmüş olduk. Yine arkadaşlar güzel gördüğümüz sorulardan yapalım tek tek. Evet. Mesela şu yedinci soru. Kesirin değeri en çok kaçtır? Şimdi hemen şunu düşüneceksin. Bir kesirin en büyük olması için paydasının en küçük olması lazım. Şimdi paydasının en küçük olması için ne yapmam lazım? Bu fx eşittir x kare eksi dört x artı onun en küçük olması lazım diyorsun. Peki bunun r'si kaç? Eksi b bölü iki a'dan iki mi gençler? Bu ikiyi ne yapacaksın? Şurada fonksiyonu yazacaksın. F iki diyeceksin. dört eksi sekiz artı on. Burası ne yaptı arkadaşlar? altı yaptı. E peki arkadaşlar burası otuz altı bölü altıya dönüştü mü? Dönüştü. Nedir cevap? altıdır. Peki arkadaşlar <clears throat> onuncu sınıfta da sormuşlardı size bu soruyu. onuncu sınıfta sorunca da şöyle yapmıştınız. Bilmiyorum hatırlar mısınız? X kare eksi dört x artı dört artı on. Bak ne yapmaya çalıştım? Burayı tam kare yapmaya çalıştım. Değil mi? Şimdi burası otuz altı bölü x eksi ikinin karesi artı on yaptı. Peki gençler, ifadenin kesin en çok olması için ne yapmam lazım? X'e, pardon şurasını altı yazacak. Düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. X yerine iki yazacaksın. X yerine iki yazarsan bu kesir en büyük olur. O da ne yapar? otuz altı bölü altıdan altı yapar diyorsunuz. Arkadaşlar bu da bir başka sorumuzdu. Yine güzel gördüğümüz sorulardan <clears throat> devam edelim. Ee, arkadaşlarım şu soruyu, heh, şundan hiç göstermemiştik. Evet, bunu gösterelim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada en küçükle en büyük değerleri toplamı nedir diyor. Burada küçük bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bana herhangi bir parabol verdi. Tepe noktası R K olduğunu biliyorum. Verilen aralık tepe noktasının içinde değilse, bak verilen aralık tepe noktası içinde değilse F P ile F P ile F Q bulunur. En büyük en küçük hangisi sıralanır? Eğer arkadaşlar benim çizmiş olduğum parabolün tepe noktası verilen aralığın içinde kalıyorsa o zaman <clears throat> F R'ye, <clears throat> F P'ye ve F Q'ya bakacaksın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bana bir aralık verdiği zaman şu tepe noktası bu verilen aralığın dışında kalıyorsa uçları yerine yaz, en büyük en küçük hangisi ise odur dersin. Eğer verilen aralığın içinde tepe noktası kalırsa üç tane noktaya bakıyorsun. Tepe noktasına ve uçlara hangisi büyük küçük yerleştiriyorsun. Şimdi bakalım buraya. Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k, değil mi? Bak burada bunun tepe noktası nedir? Eksi üçe altı. Şimdi eksi üç bunun içinde mi? Arkadaşlar değil. Çünkü bak eksi iki ile üç arasında eksi üç yok. Tepe noktası bunun içinde değil. O zaman ne yapacaksın? Uçları koyacaksın. <clears throat> F eksi iki diyorsun. Bak f eksi iki diyorsun. Yerine yazıyorsun. <clears throat> bir artı altıdan beş yapar. Bir de f üç diyorsun. Eksi altının karesi artı altı diyorsun. Eksi otuz. Senden ne istiyor bunun? Toplamını istiyor. Toplamı ne yaptı gençler? Eksi yirmi beş yaptı. Neyi bulmuş olduk? Bu aralığın içinde kalmadığı için direkt yerine yazmış olduk. Evet gençler. Bakalım devam edelim gene güzel sorularımızdan. Ee, burada kesenler cinsinden onları yapabilirsiniz. Evet. Şimdi örneğin on üçüncü sorumuz olsun. Grafiği verilmiş x ekseninin kestiği noktaların apsisleri çarpımı nedir diyor. Burada neyi kullanırsın? Simetri ekseni kullanırsın. Bakın arkadaşlar elimizde bir tepe noktası var. Burası iki. E burası yedi olması için beş. E buranın beş olduğuna göre şunların eşit olduğunu söylemiş miydik? Söylemiştik çünkü tepe noktası eşit olacak diye. iki birimse üç birim olması lazım. Şurası nedir? Eksi üçtür. E burası neydi? yedi sıfır. Senden bunun koordinatları, apsislerinin koordinatları çarpımını istiyor. O da ne yapar gençler? Eksi yirmi bir yapar diyorsunuz. Evet. Şimdi gene sayfamıza devam edelim arkadaşlar. Evet. Bak burada ne diyor? Denklemi verilen parabolün daima x ekseninin üstünde olması için. Şimdi daima x ekseninin üstünde olması için ne olması lazım? Şöyle bir şey olması lazım. Değil mi? Burada ne anlarsın? Deltasının küçük sıfır olduğunu anlarsın. Peki m'nin ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Değil mi? Bu durumda deltası küçük sıfır B kare eksi dört A C küçük sıfırdır. Yani arkadaşlar burası m parantezinde dokuz m eksi sekiz küçük sıfır. E m'si zaten arkadaşlar ne dedik? Pozitif olacak dedik mi? Dedik. O zaman burası küçük sıfır olacak. Değil mi? Yani bu durumda dokuz m küçük sekiz, m küçüktür sekiz bölü dokuz olur. M küçüktür sekiz bölü dokuz ise Denizli şıkkım benim, ama burada bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. M büyük sıfır olması gerektiğini söylemiştik arkadaşlar. Onu burada bir daha belirtmemiz gerekiyormuş. Evet. Bu sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza. Hangisi olsun burada? Bunlardan yaptık. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de üç noktası bilinen bir parabol denklemi veriliyorsa. Şimdi bize bir denklem vermiş, bir de üç tane nokta vermişse ne yapacaksın? Bu üç noktayı tek tek parabolün üstüne yazacaksın. Bak sıfır sıfır iki iki bir altıdan geçiyorsa ne demek bu? F sıfır sıfırdır. F iki ikidir. Bir de F bir altıdır. Bir kere gençler F sıfır sıfır ise C'si sıfır olmak zorunda değil mi? C sıfır. Yani Fx ax kare eksi bx demektir. F iki iki ise F iki dört a eksi iki b iki ise iki a eksi b birdir. Bak buradan gördün. Daha sonra F bir altı ise fonksiyonu yazarım arkadaşlar F biri. Ee, şurada yazmış oluyorum artık. A eksi B altı. Şimdi iki tane denklem var artık elimde. A eksi B altı, iki A eksi B bir. Bakın bunu eksi artı eksi dedim. Bakın bunları götürdüm. A'sı eksi beş geldi. Herhangi bir tanesinin içine yazdım şurada. Eksi beş eksi B eşittir altı. <clears throat> B ise eksi on bir geldi. E benden bunun toplamı istiyor. O da nedir arkadaşlar? Eksi on altıdır. Bir daha tekrar ediyorum ne yaptığımı. üç nokta verirse benden burada bu denklemin üstüne yazmamı istiyor. Bak tek tek yazdım hepsini. F sıfır sıfır ise C sıfırdır. F iki iki, F bir altı. Birincisinden iki A eksi B eşittir bir denklemi geldi. İkincisinden arkadaşlar A eksi B altı geldi. Yok ettim. A B'yi buldum ve denklem elde etmiş oldum arkadaşlar. Bu şekilde parabol konumuz da arkadaşlar bitmiş oldu. Ee, hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Adil hocama ve Bengüsü kızımıza tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.